Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta şehir şey yapıyoruz. Neydi? Şehir sunucusunda
Şehir dünyası.
şehir dünyasında şey yapacağız. Şehrin malzemelerini, yolların malzemelerini toplayacağız da ilk şuradakileri kasalım. Aha. Aldık bunları. Arkadaşlar şey geldi.
Ses gelmiyor İsmail sana niye?
Ha?
Sana niye oyunun sesi gelmiyor?
Gelmez.
Niye?
Çünkü sende mikrofon ay kıl şey.
<laughs> Dur dur, o golemi ben öldürebilir miyim? O golemi ben öldüreceğim, o golem bende.
Öldür. Öldür, öldür.
Bende o golem. İzleyin şimdi arkadaşlar. Elimde hiçbir şey yokken öldüreceğim onu. Arkamda mı? Lan birader.
Arkanda, arkanda, arkanda.
Tamam gelsin, hiçbir sıkıntı yok. Gelsin arkadaşlar, ben onu öldüreceğim her türlü, gel. Ben bunu böyle böyle takip ettire ettire öldüreceğim. Ha ha ha. Geliyor mu? Gel lan.
Gözünün önünde köylü öldür. Zaten biz bu evleri yok edeceğiz.
Aa! Olsun lan, hayır. Olsun, gelsin, ben onu gele gele öldürürüm. Yok.
Yok edeceğiz biz bu evleri.
Bak bak, izleyin şimdi nasıl öldü. Oha! Üf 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 üf, bu ne?
Oha!
Lan 4 tane gelişim yaptık bir girmede.
Oha! Yemin ederim ben koymadım.
3 elmas mı?
Ben koymadım arkadaşlar.
3 elmas mı? Lan ne oluyor?
Ben koymadım arkadaşlar.
3 elmas diyor lan.
Neyse boş ver, boş ver.
Neredeydi ora?
Ben bulurum.
Nerede?
Şuraya git, şuraya git.
Ha doğru, tamam hatırlıyorum ben. Biz bir bulup gelelim.
Şuraya git.
Bulduk arkadaşlar.
Evet bulduk.
Evet alıyoruz şimdi, aldık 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 aldık. Hop ben, bu ne lan?
Yatak.
Ben bunu öldürebilir miyim? Yorumlara yazın.
Öldüremezsin, yine öleceksin.
Öldürürüm.
Ah, yine öleceksin, kaç.
Ölmem. Sıkıntı yok. Bak geber lan. Lan nerede? Sen hayırdır?
Gözünün önünde köylü öldü.
Lan sen hayır.
Ben oynamıyorum ki.
Aa! Biz bulup gelelim arkadaş. Ne oldu?
Allah'ım ya.
Neyse biz bulup gelelim şuralarda.
Yine durduracağız. Ya öl.
Arkadaşlar bulduk ama şöyle bir sorun <laughs> var. Bu yine bizi öldürebilirdim İsmail, az gel, görünmüyorsun. Tekrardan bizi öldürebildiği için buraya böyle koyup böyle öldüreceğim. Hatta var ya İsmail sen vursana şunu.
Ya of, hayır.
Sen zıpla, sen kaç, ben vurayım. Böyle sürekli geri kaç. Sürekli. Oo öyle değil, dur az, az git, az git. Lan az ileri git. Az ileri git. Ben tek el. Lan az geri git, böyle olmuyor. Yavaş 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 yavaş. Hı, böyle iyi, böyle iyi. Geri geri git. Ya
Gidilmiyor ki. Hadi ver ya, öldürmeyin.
yumrukla mı öldürelim? Hı? Niye öldürmeyelim? Eşyalarımızı bari alalım İsmail.
Ya bari 3 blok kaz ya. 3 blok kaz, 3 blok koyarak öldür.
Lan bu niye dalıyor?
Ya sen ya.
Ha. Kılıcım burada. Kazmamız yok. Vardı kazma.
Aa, kazma. Yes, demir. Bak kazma değil. Şu ne? Demirmiş. Aa, kazma da burada. Tamam, sen şimdi ne yapacaktın bu bölüm?
Ver şimdi ben oynayayım. Bölüm şey eşya toplayacaktım. Yok yapmak. Arkadaşlar şimdi eşya toplayacağız ve şuraları kırmamız lazım.
Niye?
Çünkü şey yapacağız. Beton yapacağız. Beyaz betondan siyah beton yapacağız.
Beyaz beton lan.
Siyah beton.
Lan.
Lan demedim. La.
Siyah beton lan.
La la. Hadi. Şu kadar yetmez. Neden? Şey toplamak.
Toplama bölümü mü?
Evet, bu bölüm toplama bölümü olduğu için videoda toplamamız lazım.
He, anladım. Bir dakika, şunları da şurayı da kazıyım.
Hadi ver ben toplayayım. Bildiğin sen oynuyorsun.
Hayır, hayır ben o. Kaç? O bir tek artı 7 tamam top.
Ver. Heh, sonunda. Hop.
Başka ne toplam?
Şey çakıl toplayacağım. Aha çakıl şurada.
Çakıl Dağı görmüştüm ben.
Ha?
Çakıl Dağı. Burada Çakıl Dağı. İleride. Yukarı kafanı yukarı kaldır.
Nerede mi?
Dümdüz git orada. Bak şurası Çakıl Dağı. Bak C'ye bas, yukarı bir çık şurada. Bak.
Aa.
Çakıl Dağı, hızlı gitmek istiyorsan CTRL ile gidebilirsin. İşte bas. İsmail.
Basıyorum.
Hani basmıyorsun CTRL diyorum, şu serçe parmağımın olduğu yere bas. Lan CTRL diyorum, bu bak. Şu. Bir yandan buna basacağım, bir yandan W. Sen ona bas, ben ya bırak sen.
Tamam.
Bir şeyi hızlı gitmeyi bulamadık ha. Bence burayı durduralım.
Çünkü ilk
Nasıl fikir?
durdurur. Öyle durdurulmuyor.
Niye bakıyorsun İsmail Erbaş? Bak Çakıl Dağı, bunları toplayacak.
Aha. Toplayacağım.
Oha. Koca.
Oha.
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 Ya.
Oha. Ben toplayayım ver.
Oha, şansa full çakıl şey. Oo, bu ne? Her yer çakıl.
Of. Topla topla topla. Oh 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 oh. Topla topla topla.
Şehir için niye topluyorsun ki sen?
Yarasın yarasın.
Beton için.
Şehir yapacağım.
Beton için.
Beton için. Başka ne için olacak?
Başka çok şey için olabilir.
Ne için?
Mesela cam. Cam için çakıl gerekmiyor.
Gerekmiyor. Kum gerekiyor.
Öyle mi?
Evet.
Ama mikrofona dokunursam böyle sesler gelir.
Diye.
Ha tamam. Hadi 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 kır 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 kır.
Pardon.
Ya.
Ben biraz uyuyup çıkacağım.
Aha, uyuyorsun uyuyorsun. Hadi kır kır. Kır, kaç tane olmuş bakmam lazım. Bakalım 61 güzel. Ama biraz daha toplayalım. Yetmez. İlk önce siyah şey, ah. Mürekkep. Mürekkep şey bulmamız lazım. Lan. Eyvah, kılıcımı attım, sorun. CTRL hop. Evet. Aha. Mürekkep. Tamam, boğulacağım. Gel lan buraya. Oh, öldürdük, güzel.
Durdur bence.
Tamam. Hadi durduruyorum arkadaşlar videoyu. Evet, eve geldik ve şu kadar şey topladık. Mürekkep topladık.
Oha!
9 tane. No.
İsmail 7700 görüntü şey gösterim almış video.
Oha.
19 like almış.
Tamam, konumuz bu değil, hadi.
Bir abone geldi. 19 like'a sevinmedim mi?
Sevindim dedin ya sen videodan önce.
400.
400 izlendiğine inanmıyorum ama.
Bak.
Oha! 400. Arkadaşlar böyle yaparsanız sevinirim. Zaten yapmışsınız. O yüzden ben bunları çekiyorum. Yoksa çekmem. En çok toplulukta en çok şehir seçildiği için şehir yapıyorum. Bir günde yarında gezi serisi gelebilir. Yarında. Kaçıncı bölüme bakmam lazım o yüzden YouTube'a şehir gezi serisine. Aha. Dur. Crafting yapacağız. Crafting yapamıyorum. Heh. Dünyanın en yavaş Minecraft oynayan kişisiyim. Olabilirim. Hı, tamam. Hop hop tamam oldu. Şimdi şuraya gelelim. Ne yazsak ne yazsak. Şimdi Siyah. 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 Neydi ya? Neydi, bakmam lazım. Çimento siyah. Çimento. Çimento. Eyvah.
Bence betona çevir. Bir dahaki video betona çevirsin, bir dahaki videoda da yol yapsın. Bence bu videoda betona çevirsin, bir dahaki videoda yol yapsın.
O böyle değildi. Şurayı
Öyle değil, ver ben yapayım mı?
yap. Yap çabuk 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 çabuk.
Bak şuraya 4 tane.
Ha, 4 tane, evet, ne olmuş?
Bak.
Çabuk çabuk.
Abim gelmemiş.
Ha.
Gelse bile bir şey yok. Buraya da 4 tane, ortaya da boya koyacağız. Hangi renk istiyorsun?
Siyah siyah.
Bu ne lan? Buralardan hep gelirler.
Çok fakiriz, bu ne ya?
Siyah mı? Lan siyah yün boyan mı var? Pardon. Şuradan direkt yapabiliriz az. Şuradan vardı.
Hadi.
Neyse biz buradan yapalım o zaman.
Hadi be, hadi be. Seni mi bekleyeceğiz be?
İsmail, uçan tekme yedin mi sen hiç?
Ne? Hayır. Hı.
Peki yemek ister misin?
İstemem.
O zaman ne?
Dur dur dur. Kova yap, kova.
Kovaya gerek yok. Ben Baba Pro taktikler biliyorum. Baba Pro olduğum için.
Aha, aynen.
Sana göstereceğim birazdan Baba Pro.
İlk defa bu videoda oldun. Diğer gezi serisinde de olmuştun ama kısa olmuştun. Kısa video olmuş.
Bak Baba Pro. Çünkü ben de oynayacağım. Çünkü sen çıktıktan sonra ben video çekeceğim. Ben video çekeceğim sen çıktıktan.
Yo, sen çektin ya.
Ne zaman?
Çektin. Oradan şey yarım kalp kaldı falan yazıyordu.
Ha, onu 2 gün önce çektim.
Ha.
İzlemedin mi onu?
Dedim. Hatta yorumlarda birisi pompon dünyayı görmüş. O benim dünyam, kusura bakmayın.
Hoppa, işte bu. Bu kadar Baba Pro taktikler. Biz bunu kırıp geliyorum.
Yol yaptık bile biz. Bu ne?
Harbi lan. Neyse şunu kıralım gelelim. Ne? <laughs>
<laughs>
Tam çıldırırken başlattım. <laughs> Böyle deli deli taktikler yaparken arada başlatacağım bu arada. <laughs> <laughs> Tamam. Bir daha yapmayacağım, söz veriyorum birader. Neyse.
Hayırdır lan bana.
Ha?
<laughs> Ya, lan ya yapma yapma. Buraları koyma. Evet arkadaşlar 64 tane olmuş.
Ulan bu hala duruyor mu?
Ah, ha. Lan doğmuş doğmuş.
Kaç?
3. Ver ben öldüreyim ya.
Aa, ben zıplayayım sen vur. Öyle vurma oğlum, çok az. Öyle çok az vuruyor, tam duracak. Tam dolacak o çubuk, tam dolacak. Ya sen yapamıyorsun bak şöyle.
Dövdük.
Gördün mü?
Dövdük golemi çok pis.
Bir de şu daha hoş değil mi bak. Şöyle tam ikinci elinde olunca daha güzel koyulmuyor mu?
Daha güzel koyuluyor evet.
Nereye koyacağım? Bana göstersene koyayım.
Şey şuraya git, şuraya git.
Şuraya.
Boşluk bir alana. Şuraya git, şura.
Bura işte doğru.
Şura, şura, şura.
Tam düz işte buralar.
Heh. Hayır, bir dahaki bölüm şey yol yapacağız ya.
Düz işte. Tamam tamam, bu bölüm göster. Aa oralar düz.
Evet, ben yaptım oraları. Oynayıp video oynayıp.
Tamam şimdi buralara gösterimlik bir yol çekiyorum. Buralar kaldırım. Sonra bir. Pardon yanlış.
Kaldırın buralar.
Aynen 1.
Değil mi?
2. Hayır dur. 3. Burası beyaz beton. Sonra 1 2 3. Yok 3 3 blok mu olsun 2 blok mu? 2 olsun. Buralar kaldırım.
2.
Bak nasıl biliyor musun? Buraya kaldırım koyacağım pürüzsüz taştan. Buraya beyaz beton, buraya da pürüzsüz taş.
Evet.
Anladın?
Kaldırım çünkü siz taşlar.
Evet. Bu kadardı.
Lazlardan gördüm.
Bu kadardı. Hadi bitir. Hadi bitir videoyu.
Arkadaşlar video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videomu 400 görüntülenme gelmiş. Diğerine 104 105 gelmiş. İşte gezi serisinde de 29-30 görüntülenme falan gelmiş. 19 like, 13 like falan gelmiş. İşte öyle öyle falan şey yapın. Yorumlar da atın. Çünkü yorumlarınıza kalp bırakacağım. Görüşürüz. Bay bay.